Sanırım lavanta gül kokusu gibi bir şey sıkıyorlar etrafa. Şimdi sese doğru gidiyorum. Herkese merhaba. Bugün Isparta'da Gül ve Lavanta Festivali var. Saat 3'te Solotürk gösterisi varmış. Oraya geldim. Gökkubbe'de. Gökkubbe'ye bayağıdır gelmemiştim. Karşıya yeni stadyum gibi bir şey yapmışlar. Güzel olmuş. Böyle ikramlık şeyler var. Onlara da birazdan denemeye gidebilirim. Şu an gösteriyi bekliyoruz. Daha 5 dakika var sanırım.
Ses kontrol, ses 1, 2, 3,
Kontrol paneli de ileri tarafta. Orada da kontrol eden kişiler duruyor. Solotürk'ten. Bakalım.
Efendilerini izlemeye hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mükemmel bir gösteriye hazır mıyız Isparta? Ya vallahi komutanlar bence bu ses hazır olmadı. Hazır mıyız Isparta? O zaman ben mikrofonu elime Fatih Yüzbaşı'ma bırakıyorum. Alkışlarınızla.
Az önce anonsta geçtiler. Afyon'dan kalkış yapılmış. Daha 4 dakika var. Herhalde hemen gelirler. <laughs> Çok kalabalık. Yani birçok kişi de profesyonel kameralarıyla gelmiş. Bakalım, güzel olacağını düşünüyorum. Aslında bizim evden de görünüyor ama çok net değil.
Her an yerde hazır, hareket kabiliyeti ve hassas vuruş gücü yüksek, yetenekli insan gücüyle görev yapan vatanın yılmaz bekçisi Türk Silahlı Kuvvetlerimizin tüm personeli adına bir destan gibi şu an yazılıyor gökyüzünde.
Sanırım buraya özel birkaç gündür çalışıyorlar. Bence buradan daha iyi görünüyor.
Bakın bir ses geliyor. Bulutlar adeta yol veriyor, sakın durmayın yerinizde.
<laughs>
Evet, Türk Yıldızları pilotlarını onurla takdim ediyoruz. Bir numara, Seyir lideri ve pilot komutanımız Yarbay Mehmet Kemal Koyunluoğlu.
Saat tam 15'te geldiler.
Huzurlarınızda A pasaj düzeninde Türk Yıldızı. Özgür Sesi. Tek bilek, tek vücut olarak, tek uçak gibi tam hareketini yapıyorlar. Severce tek oldukları kudreti, damarlarındaki asil kanda bulan yüce Türk ulusunun evlatları. Larda ulu baklının gündüz parlayan yıldızlar. Gurur tablosu. En güzel sesle, özgürlüğün sesi, jet sesiyle selamlıyorlar. Hazır! Şimdi. Hazır! Şimdi. Bir kez daha karşınızdalar. Hareket! Şimdi. Ödü varsa düşmanın meydana çık, hazırız. Bu topraklarda biz doğduk, biz yaşadık, biz varız. Hareket! Şimdi. Da, gövde altında al bayrağımızın renkleriyle al bayrağımızı semaya kazıyanlar. Türk milletinin cesur kartalları. Yıldızlarımız kalplerimizi fethetmek için, kalplerimizi daha da hızlı arttırmak için tırmanışa başladılar. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı saygı ve minnetle anıyor ve çiziyoruz gökyüzüne. Havacılık için, hepiniz için, Isparta için, Türkiye için kocaman kalbimizi. Hazır.
Fırtına yok kurmay, hakkıdır. Bir yaşamış hayırlı hakkıdır.
Belediye başkanı ile hanımı da gelmiş. Merhaba tekrardan. Gösteri bitti. Şu an biraz yorulduğum için böbreklerime su göndermem <laughs> lazım. Oturdum bir yere. Şimdi de oradaki ikramlık şeylere bakmaya gideceğim. Eğer kaldıysa tabii, dondurma falan vardı sanırım. Öyle çekmeye devam ederim. Görüşürüz. Burası Gökkubbe'nin iç tarafı. Burada genelde kitap fuarları, araba fuarları falan oluyor. Sergiler oluyor. Bugün de bir resim sergisi varmış. Kelebekler var genelde. Çok ilgimi çekmedi. <laughs> O yüzden dışarı yemeklere gideceğim. Burada içecek dağıtılıyor. Bu karadutmuş. Çok güzel. Tam da kana ihtiyacım varken. Neyse, devam ediyoruz. Şurada dondurmacı var. Onlardan da birazdan alabilirim. Mısır var. Başka bir şeyler daha var. Ben şuraya bir gideceğim. Fotoğraf çekilme imkanı olursa. Gerçi hastanede de çekilebilirim ama. Ne oldu biliyor musunuz? Hastanede karşılaşmıştık. Onların da ailesinden birisi rahatsızdı. Yani belediye başkanının hanımının ve tabii kendisinin. O yüzden hastanede karşılaşıyorduk ve onlar için de şey getirmişler. Eyüp El Ensari'nin makamından bir tane su getirmişler. Ve gece yarısı karşılaşmıştık ve ilk ben içtim. <laughs> Öyle denk geldi. İnşallah şifa olur içen herkese.
Gösteriler bitti. Ben dondurma da yedim. Şimdi eve gidiyorum. Az önce aslında Gökkubbe'nin içinde lavaboya gittim. Sonra dışarıda bana şey dediler. Şu bayan mı falan diye kendi aralarında konuşuyorlardı birileri. Sonra ben de dedim bir alakam yok benim <laughs> diyorum. İçeriği mi çektiniz diyor abi. Öyle bilmiyorum kimlerdi. Neyse burada lavabo da var yani anlayacağınız. Temiz gelen kullanabilir bence. Tişörtlere de bakacaktım. Gelirleri vakfa bağışlanıyormuş. Almak istiyordum ama çok sıra vardı. Bekleyemeyeceğim şu an. Havada çok sıcak. Güzeldi. Kırmızılı, siyahlı ve beyazlı tişörtler vardı. Fiyatlarını da soramadım yani. Bayağı çok kalabalıktı. Şimdi eve gidiyorum. Öyle. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ay araba çok güzelmiş. Şeyini. Peugeot'un sanki yenileri gibi. Logosu yeniydi. Yeşilli olan. Neyse. Milletin <laughs> arabasını kesiyorum bunu. Aslında bazıları şu inşaatların üstüne çıktılar. Oradan izlediler. Çok mantıklıydı ama biraz geç fark ettim ve buralar güvenli değil. Aşağısı daha iyi. Tam orayı arkadaki gök kubbenin olduğu alanı merkeze alarak gösteri düzenlemişler. O yüzden oradan daha iyi görünüyordu. Yani yerden. Öyle. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.